Merhaba. Bugünkü konumuz Okan Bayülgen'in sergilemiş olduğu, yönettiği ve sergilemiş olduğu Drakula tiyatrosu olacak. Beraber gittik, izledik geçen hafta. Bizim için de bir deneyim oldu. Hayko Cepkin'le Okan Bayülgen'i bir arada görmek. Bir tiyatro açısından bakacağız. Yani nasıl bir oyundu, bizim dünyamızda neleri aydınlattı, nasıl düşüncelere bizi sevk etti. Bunun üzerine biraz düşüneceğiz. Şimdi Drakula çok eski bir hikaye, 1897'de ortaya çıkmış. O zamana kadar bazı şeyler var, vampir figürleri vesaire var ama burada Drakula daha çok işte Romanya'daki Vlad'dan esinlenilerek ortaya çıkarıldığı söylenen bir karakter ve bu karakterin meşhur olmasının bir sebebi de sürekli alt öykülerin oluşturulması, sürekli yenilemelerin yapılması. Bu öykünün popülerliğini arttırıyor. Aslında tek başına müstakil bir kitap olarak edebi değeri oldukça tartışmalı bir yerde dursa da açtığı ufuk açısından insanların devam ettirdiği bir hikaye olduğunu görüyoruz. Mesela bir Yüzüklerin Efendisi gibi müstakil bir dünya, ayrı bir hikaye barındırmıyor. Ama yenilemeleriyle, ardıllarıyla bugüne kadar gündemde kalmaya devam ediyor. İşte Hollywood'da benzer yapımları sürekli tekrarlıyor. Her 10 yılda bir bir Drakula filmi görebiliyoruz. Hatta işte en son Netflix'te Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul Fethi incelendikten sonra ikinci filmde daha Drakula'yla Fatih'in arasındaki rekabet gibi bir işlemeye gitmişlerdi. Yani bir türlü gündemini kaybetmiyor. Tabi burada yeniden yorumlamalar arasında filmlerin yanında tiyatrolar da var. Biz bunlardan sadece birini görmüş olduk Okan Bayülgen'de. Fakat bu yeniden yorumlamalarda şöyle bir çizgi dışılık görmeye başladık son yıllarda. Bu da ne oluyor? Mesela Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler Pamuk Prenses ve Avcı olarak karşımıza çıkıyor. Pamuk Prenses eline kılıcı alıyor, birilerini öldürüyor. Savaşçı bir prensese dönüşüyor. Veya Çizmeli Kedi çok daha realist hale gelebiliyor. Pinokyo içinde az da olsa şiddet barındıran falan böyle farklı yorumlara gidiyor. Güzel ve Çirkin bunlardan biri. Ama çok böyle çizginin dışına yapılan yorumlarda görebiliyoruz. Neredeyse gerçek hikayeyle bağının oldukça azaldığı çalışmalar da var. Okan Bayülgen'in buradaki yaptığı şey bunlardan biri gibi geldi bana. Biz özellikle Hayko Cepkin'le beraber hani daha karşılıklı tirat attıkları şeylerin yoğun olacağı bir şey beklerken böyle görece 8 tane başrol oyuncusu olan, sürekli birilerinin uzun sözler aldığı ve tiratlarla seyirciyi meşgul ettiği diyeyim şeyler ortaya çıktı. Niye meşgul etti diyorum? Çünkü çoğu tiratın bir yere bağlanmadığını gördük. Ben hani sonda söyleneceği başta söyleyeyim, oldukça eleştirel de bakıyorum. Hani o sahne ve ses mükemmeldi. Onda hiçbir şeyim yok. Ama oyunun içerisine girmekte çok zorlandım. Özellikle ikinci yarıda Lucy karakteri oyundan ayrılana kadar konunun gerçekten ben ne olduğunda böyle %100 fit hale gelememiştim. Ha, ondan sonra bir şey var demiş oldum. Sözü sana devretmeden önce son şeyimde müziklerin İngilizce olmasına biraz takıldım. Sonra paslaşırız zaten. Böyle bir oyunda zaten oyun içinde kalmakta zorlanıyoruz. Bir de İngilizce sürekli şarkılar söyleniyor ki hani konuyla bağlantısı ne, o da ayrı tartışmalı. Benim açımdan hani zaman kaybı diyemeyeceğim, demem haksızlık olur ortaya konulan emeğe ve çalışmaya. Fakat çok böyle hatta kaldığım bir oyun olmadı. Sen neler düşünüyorsun?
Evet. Evet, teşekkür ediyorum sözü verdiğin için. Evet, oyuna gittik. Yani tabii şöyle hani yeniden yorumlama, yeniden çevrim vesaire, işte filmler, tiyatrolar. Tabii biraz edebiyatın bir gücünü de gösteriyor aslında. Edebiyat bence çok belirleyici, yani zannettiğimizden daha belirleyici. Belki günlük hayatta belki çok fazla bunu hissetmiyor olabiliriz yani hani yaşarken. Ama özellikle tabii kültüre geçtiğin zaman, kültürel boyuta vardığında bazı eserler, ki bu eserler senin de ifade ettiğin gibi yani yazıldığı dönemde belki bir etki yapıyorsa belki sonraki dönemde çok daha fazla etki de yapabiliyor. Bunu da bilemiyorsun yani bunun tam bir tabii şeyi yok, ne de ölçüsü yok. Yani bazen çok daha ön planda olan eserler zaman veya yazarlar bazen unutulabilirken daha kenarda köşede kalmış yazarlar veya eserler ön plana çıkabiliyor. Bu biraz zamanın ruhuyla ilişkili diye düşünüyorum. Tabii Drakula, işte Frankenstein vesaire gibi eserler tabii 1800'lerin o ikinci yarısı veya sonlarına doğru çıkmış eserler. Tabii eserlerin çıkması çok boşuna değil açıkçası. Öyle bakmak lazım. Neden? Çünkü biliyorsunuz işte aydınlanma aşağı yukarı 18. yüzyılın sonları, işte Fransız Devrimi 1789 vesaire, Kant, o dönem Alman aydınlanması falan. Sonra tabii 1850'lerden itibaren yavaş yavaş aydınlanmaya dair bazı soru işaretleri ortaya çıkıyor.
Daha romantik akımlar söz konusu olacak. Daha böyle bir yerden sonra o insan rasyonelitesine duyulan güven, insanın bütünlüğüne duyulan güven, ilerlemeye de duyulan güven, işte gelişmeye duyulan, yani genel bir güven, bilime duyulan güven. Yani 100 yıl sonlarına doğru baktığımız zaman sorgulanmaya başlıyor. Yani burada tabii mesela Marx'ın, ki Marx da yine aydınlanma çizgisinde sayılabilir ama mesela Freud olsun, Nietzsche olsun, bunların ortaya çıkması dediğimiz gibi 19. yüzyılın sonlarına doğru ve yüzyıl başında yine Freud, edebiyatta Kafka tabii ki. Yavaş yavaş o yani aydınlanmanın bize söylediği şey neydi yani hani bakarsak hani karar alan ve aldığı karar doğrultusunda bir şeyleri değiştiren insan yani. Aslında iyimser bir insan anlayışı vardı. Fakat şu görüldü yani insanın tabii ilerlemesi meselesi işte doğaya verdiği zarar, kendine verdiği zarar, hani ilerlemenin aslında böyle çift yönlülüğü, yani aydınlık yönü ve karanlık yönü meselesi ortaya çıktı ve bu karanlık yönüne dair tabii ki önemli eserlerden biri Drakula. Oraya geleceğim. Yani neden öyle? İşte gece yaşayan, hani normalde insan aslında gündüz hani ışık teması çok önemlidir. Yani bu aydınlanmada da ışık, mesela aydınlanma <laughs> kelimenin kendisi de zaten öyle. Işık meselesi önemlidir. Yani her zaman ışığın kaybolduğu yer, o karanlık, ölüm ki karanlık ölümle bu tabii Hristiyanlık içerisinde ciddi göndermeler var. Karanlık ve ölümün özdeşleştirilmesi. Ve orada değişen aslında bir insan, yani insan dediğimiz şey varlık, yani aslında daha biyolojik bir okumada ki işte Darwinist okumada falan aslında işte hayvanla tabii biraz özdeşleşti ama hayvanın daha gelişmiş versiyonu gibi. Aslında Darwin tabii bu söylediği şey çok bir taraftan ilerlemeci bir tarafı da olmakla beraber yavaş yavaş tabii bunun başka çağrışımları da var. İşte insanın aslında o hayvansılığı, o şiddete meyyalliği, karanlığı, hayvandan gelen karanlık, hayvansılık, ölüm, karanlık, bunlar aslında hep böyle gizlenmiş, saklanmış bazı veya geride bırakılmış, ne diyelim, o şeyin geri gelmesi, yani o kötülüğün belki geri gelmesi diyebilirsiniz meselesi. Tabii oyuna gelirsek yani Bilmiyorum, buraya kadar senin bir yorumun var mı yoksa oyuna mı geçeyim?
Yo, oyna oyna geçebilirsin.
Tamam. Ya şöyle tabii, ya Okan Büyükbayülgen hani ya bence saygı duyulacak bir iş yapmaya çalışmış. Yani onu inkar edemeyiz. Fakat tabii şöyle bir zorluk var. Edebiyatta da yani büyük büyük edebiyat, yani büyük sanat yapmak. Tabii zorluklardan biri büyük sanatın böyle çok popüler bir şey olmasıyla ilgili bir problem var belki. Yani şimdi çok büyük sanat yaparsın da o yaptığın sanatı nasıl aktaracaksın? Veya o nasıl, sonuçta bu biraz ekonomik yönde var bu işlerin. Sanatın ekonomik bir yönü de var. Bilet satman lazım falan. Hani burada belli bir görselliğe tabii yatırım yapılıyor. Şimdi bunu yaptığın zaman tabii burada yapabilirsin belki bir yere kadar ama bir yerden sonra hem görselliğe yatırım yapacaksın hem işte bazı popüler, bazı günümüzün bazı öğelerini taşıman lazım. Yani böyle biraz eserin ortaya çıkmasında ben çok fazla faktör oldu. Yani evet bir şey var, bir düşüncesi var Okan Bayülgen'in. Hani konuyla ilgili de bir düşüncesi var. İşte vampir zombi karşıtlığı gibi bir şey yapmış ama bunu yaparken çok fazla öğe katıyor. İşte trans birey öğesi var. Bir yere kadar çok dominant gidiyor bence. Oyunda fazla dominant gidiyor.
Lucy West
Karakteri, evet.
Cüneyt Üstün oynuyor, evet.
Güzel, iyi, başarılı da oynamış ama yani mesela işte orada koreografiler, oyunlar vesaire, tabii çok karakter var. Yani böyle ne diyelim, biraz daha böyle daha damıtılsa, daha böyle ya sanki bu oyun üzerine böyle bir 2-3 yıl daha yatıp böyle ama işte bu bir şey meselesi. Bizim tabii çağımızda şöyle bir sorunu var bence. Tabii çağımız biraz hız çağı da oldu ve bir gösteri çağı, görsellik çağı oldu. Bu itibarla yani o prodüksiyon meselesiyle sanat arasında bir çelişki var. Anlatabiliyor muyum? Yani evet bazı fikirler var ama o sabır var mı? Çünkü o fikri yoğurman lazım, pişirmen lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani o bir iş yani. Hani
Böyle daha çok para harcanmış Hollywood filmi havası vermiş galiba, değil mi sana da yani?
evet. Evet, evet. Ya biraz öyle.
Bazen müthiş prodüksiyon oluyor, dünya yıkılıyor, yer yerinden oynuyor ama film bir şey anlatmıyor ya.
Yani dediğim gibi.
<chuckles> Biraz öyle mi bak?
Ya ben bir derece daha ılımlı bakıyorum. Yani biraz son, ya özellikle bir yere kadar ben de şeydim ama sonuna doğru bir bağlama yapıyor aslında. Fena değil yani o anlamda ama Yine de tam oturmuyor işte. Yani işte buradaki zorluk biraz o çağımızın sanat formu meselesini belki konuşmak lazım. Yani orada ne kadar görsellik, ne kadar şey, dans, yani bunları mesela oradaki dansın hepsi şey dans mı? Hani gerekli mi, gereksiz mi? Hani bir taraftan bazen mesela müzikale gidiyor. Yani tam onun da gitmiyor. Yani böyle biraz yani hem bir ticari kaygı güdeceksin, hem işte bir felsefi bir tarafın olacak, hem sanata dair bir şey yapacaksın. Hem işte Hayko gibi bir karakteri çıkarmışsın, işte ondan ne kadar istifade edeceksin, etmeyeceksin, dilemması yaşayacaksın. Ya çok fazla parametre girmiş. Yani onu söyleyebilirim. Yani sıkıntılar ama sadece bu oyun için değil ama genel olarak bizim özellikle böyle daha şey sanat, yani popüler ve yani pahalı tiyatro diyelim artık, öyle bir şey var yani. Bu tiyatro ile ilgili bence böyle bir sorun var. Yani evet, biraz oraya gelen seyirciyi de tatmin etmek istiyor. Fakat o seyirciden de bir yerde mesela Okan Bayülgen'in bazı röportajları, ondan da çok memnun değil bir taraftan. Ama yani memnun değil ama aslında seyirciyi çok önemsediğini de anlıyoruz bazı şeylerden, bazı yani donelerden. Bunlar arasında kalıyor. Yani Okan Bayülgen de bence biraz öyle. Yani hem böyle evet entelektüel bir felsefi yönü olduğu açık bir kişi yani ama böyle işte aynı zamanda televizyonda vesaire iş yapan biri. Yani böyle bir arada kalma şeyini, hani kendi arada kalmasını ya biraz o belki arada kalmak yapmıyordur ya, ben hepsini yapıyorum ve hepsini kotarıyorum ve hepsinden bir sentez çıkarıyorum gibi belki düşünüyordur, bilmiyorum ama çok zor. Yani öyle bir sentezi çıkarabilmen falan, o işler öyle çok kolay değil. Yani onlar ve ben tam olmuyor. Ha, bir şey var. Hani dediğim gibi hani tamamen böyle bir şey değil. Yani böyle bir saçmalık değil ama yani evet.
Biraz bu araya attığı mesajlar da belki bu şeyi yazarken o hani metne bütün baktığında eksikleri görüp araya karıştırdığı mesajlar oradan gelebilir. Mesela satrançla ilgili kısım geliyor aklıma. Bir de o hapiste o şeyin içine yer değiştiriyorlar ya, bir şeyler dönüyor. İşte Van Helsing içeride kalıyor, Drakula dışarı çıkıyor falan. Hani kim içeride kim dışarıda gibi bir metaforik bir anlatım var. Bir de işte o satrançta işte başkasının oyununu oynarsan olmaz falan gibi. Yani ben çocukları da çok sık tiyatroya getiriyorum. Böyle başkası olma, kendin ol mesajı hepsinde bulabileceğiniz bir şey. Orada da işte eski bir satranç oyunundan şey yapıyor falan. Oraya nasıl geliyoruz onu da zaten tam anlayamadım ama herhalde burada daha çok iyiliğiyle kötülüğün mücadelesi. Bir de bu popülerleşmiş ama felsefi olarak da karşı çıktığım her iyiliğin içinde kötülük, kötülüğün içinde iyilik vardır gibi. Örneğin bu Joker karakteri işte ya Joker oldu da niye oldu falan. Ya o zaman kardeşim kimse kötü olmasın. Yani Drakula'da çok sanattan anlayan işte bazı felsefi yorumlarında da işte moderniteye direnen, geleneği temsil eden falan. Yok abi, ortada bence kötü bir karakter var.
Kendi ölümsüzlüğünü diğer insanların ölümleriyle sürdürmek isteyen bir şey var, karakterimiz var. Joker'de de benzer. Yani Joker'le benim empati yapmam Joker gibi profillerle karşılaşmayana kadar iyidir. Karşılaştığım an o empatiyi yapabileceğim mi? Yani işte kötülüğün kaynağı toplumdur, ailedir bilmem ne diye konferanslarda konuşmak kolay. Ama kötülüğe maruz kaldığında karşı taraf benim kötülüğümün kaynağı toplumdur dediğinde sen onu affedici olabilecek misin? Sınav burada doğuyor. Biraz Drakula yorumlaması açısından da aslında iyi adam bir sanat eseri var. İşte onu üreten kişiyi çok seviyor. Ondan ötürü herhalde biraz hatalar yapmış. Orada cinayetle suçlanmış falan filan. Ama bu karakterden, Drakula'dan müthiş bir felsefi, sanatçı bir kişilik çıkar mı? Ya bence bundan da çıkmayı versin. Yani mesela Joker'e döneceğim. Nolan'ın Joker'i yine sevildi. Posterleri bilmem neler yapıldı. Biliyorsun popüler kültürün bir öğesi haline geldi. Fakat film boyunca karakter kötüydü ve hiçbir iyi anı yoktu. Hiçbir merhamet ettiği bir anı yoktu. Ama insanlar o kötülükle bir bağ kurdu. Bu da iyilik üzerinden olmak zorunda değil yani. Bir bağ kurdu. Şimdi sen eğer o bağı alıp bütçeli Hollywood filmine çevirip aha al işte bu da Joker, bunda iyi yanları olan, iyi yanlarını gösterdiğin bir Joker dediğin zaman insanlar o bağı geçmedi. İkinci film tam bir fiyasko oldu. Birinci filmde senaryo değil, oyunculukla gidiyordu. Şimdi bu Drakula'da biz hadi oyunculukla da bir yere gelemedik. Yani yan karakterlerde otomatları oynayanlar müthişti, ona itirazım yok. Ama yani gereksiz de görsem Lucy karakteri, sen de benimle aynı düşünüyorsun biliyorum. Çıkana kadar biz onu izledik aslında ve %60'ında 70'inde oynadı yanılmıyorsam. Her sahnede çok dominant, güçlü, çok iyi bir oyunculuk. Ama geri kalan da o Okan'ın, Hayko'nun, hele Hayko'nun yani sanki buraya neden geldiğini ara sıra unutan bir Hayko gibi hissettim. Birkaç şey içinde barındıran bir şey söyledim. Bir, kötücül bir karakterden iyi yönlü bir karakter türetmek sence mümkün mü? Bunu ne kadar zorlayabiliriz? Bir de oyunculuklar açısından total baktığında aklına gelen noktalar var mı? Sen de yorumlarını ekleyebilirsen sevinirim.
Evet.
Ya tabii eserleri biraz yani her eserin kendine has tabii şeyleri var. Yani evet, genel bir kötülük meselesi, işte kötülüğün göreceliliği meselesi biraz aslında o da bizim çağın biraz tabii çağın ruhuna uygun, biraz postmodern bir çağ gibi. Bir taraftan yani kötülük paylaşılır mı? O da var. Yani burada mesela işte Van Helsing karakteri daha Dracula'nın peşine düşmüş, ne diyelim, dedektif vesaire. Yani onun da aslında benzer, yani Dracula kötüyse o da kötü gibi. Yani bir taraftan da o da sonsuzluk peşinde. Tabii bu insanlığın sonsuzluk peşinde olması meselesi çok aslında kadim bir öyle şeydir, meseledir. Çok mesele var yani. İç içe giren çok meseleler var. Çok kolay meseleler değil hiçbiri. Yani tabii buradan hani kötü kötüdür, iyi iyidir mile yani şuna da katılabilirim. Hani bu işler tabii sabırlı gitmek lazım. Yani Joker tabii daha farklı biraz. O daha trajik bir karakter gibi. Şimdi burada Dracula'yı biraz sanki o oraya sürüklemiş. Yani iyi ve kötü arasında tercih bir noktasına sürüklemiş ama bu da aslında yine Okan Bayülgen'in bir yorumu. Yani bir yorum çıkarıyor oradan. Tabii bu Dracula'ya ne kadar uyar uymaz da bir mesele bence. Yani hani bunu taşır mı o karakter, taşımaz mı? Biraz ben yaptım taşıdığı gibi o da olmuş oldu ama yani şöyle, buralar tabii denenebilir. Yani sonuçta sanat dediğimiz şey belli bir felsefenin de dışa vurumudur. Ya bunları denersin. Hani denemek tabii beis yok ama çok kolaycılığa kaçmamakta beis var tabii. Yani kolayca kaçmamak gerekir. Yani hani işte Dracula da sizin kadar iyi veya sizin kadar kötü deyip biraz işin içinden çıkmak da o anlamda biraz kolaycılık. Orada biraz sana katılıyorum ama yani şurada biraz farklı düşünüyorum. Bu tarz denemeler yapılmasını yani insanlığın sonuçta geldiği nokta itibariyle sanat üzerinden konuşursak bunlar yapılır. Yani iyi nedir, kötü nedir bunlar konuşulur. Yani konuşulması normaldir o açıdan. Buradan bir şeyler üretilebilir, üretiliyor nitekim. Ya benim tek söyleyeceğim şey biraz çabuk harcamamak lazım ve dikkatli olmak lazım. Yani başkasının oyunu falan filan. Yani mesela başkasının oyununu iyi oynasan belki o da fena bir fikir olmayabilir. Yani iyi bir başkasının oyununu oynuyor. Yani kendi oyununu, o özgünlük meselesi.
Satranç metaforu için söylüyorsun.
Evet, satranç metaforu için söylüyorum. Yani kendin ol falan. Yani bunlar mesela kendin ne kadar olabilirsin falan. Bunlar tartışılabilir aslında. Bunları daha aslında belki çağrışımlı tartışmak lazım. Yani insan ne kadar kendisi ol. Yani kendin olmaktan kasıt nedir tam olarak? Yani böyle bir özgünlük var mı? Hani böyle bir özgünlüğü kendine atfettiğin zaman nelerin üzerine örtüyorsun aslında falan gibi de şey yapılabilir. Veya insan dediğin varlık yani çok çeşitli bir tarihin ürünü. Hepimiz bir tarihin ürünüyüz.
Yani mesela işte Shakespeare olmasa bütün bu hikayeler olmaz gibi yani onun o koyduğu şeyler ki bence doğrudan atıflar da var o Dracula'da ona. Yani bir taraftan Dracula eserin kendisi. O yüzden hepimiz aslında bir şeyin parçasıyız. Yani Derrida diyesi, hani metnin parçasıyız. O anlamda tabii yani konuşmaya yola tabii devam etmek gerekir ama bu yani meseleyi ben daha şey okuyorum kısaca. Böyle net sonuçlara varmak ya işte vampir, ya vampir o kadar kötülemeyin, zombi daha kötü. İşte bakmak lazım yani orada tam olarak ne diyorsun? Yani benim dediğim gibi buradan söyleyeceğim şey biraz şu. Ya sanatta olsun, felsefede olsun böyle bir ana fikir vermek noktası evet hani bir şey söyleyeyim. Tamam, eyvallah, olabilir. Ama bunu söyle, yani söylemende çok beis yok ama bunu söylerken bunun hakikaten altını iyi doldurman ve bunu yeterli emeği verdiğini geçirmen lazım. Bence böyle bir sorun vardı. Yani ben böyle bir sorun hissettim. Yani evet, belki söyleyeceğim bir şey var ama yani o söyleyeceğin şeyin onu çok iyi yapılandıramamışsın. Yani orada ben biraz hızlı bir şey hissettim. Çok hızlı söylemek, fazla söylemek, çok söylemek. Ya çok söyleme, bir şey söyle ama onu böyle hakikaten derli, yani senin söyleyeceğin söz geçerli olur olmaz ayrı mesele veya kabul edilir edilmez. Bunlar önemli değil ama söyleyeceğin şeyde biraz sebatkar söylemek lazım yani diye düşünüyorum. Ben biraz dediğim gibi ya bu görsellik, bu prodüksiyon, işte daha şey tiyatrolar yani dediğimiz gibi böyle işte Maxim Uniq'te sergilenen tarzı tiyatrolar hani yani bütün bu tabii bir paket gibi de almak lazım. Yani bu paketi aldığın zaman paketin çok şey var. Yani paket çok dolu bir paket. Sanatın biraz da yalıtılmış olması lazım. Yani daha damıtılmış olması lazım. Ha, buna insanların vakti var mı veya insanlar böyle böyle ya bu ayrı bir konu. Hani ama ya daha mütevazi bir iş yaparsın ama daha böyle elle tutulur da olabilir. Ya şimdi hani Dracula'yı alıyorsun, işte oraya Shakespeare'ı katıyorsun, oradan işte dediğim gibi işte trans birey meselesini getiriyorsun. Yani bir sürü ara şeyler, çok şey var.
Modernite eleştirilerin
Evet. Modernite, ölümsüzlük. Yani şimdi neredeyse 20 tane şey mesele sayıyoruz. Yani şimdi bu hangisini ele alacaksın? Hangisinden bir şey çıkaracaksın? Yani hangisini tutacaksın? Şimdi bu da aslında bir açıdan bir tür şeye dönüşüyor. Hani hakikaten çok çağın ruhu bir şeye dönüşüyor. Yani böyle hepimiz aslında böyle bir video geçiyoruz yani. Hani böyle short reel izliyoruz yani. Geç, geç, sonsuzluk geç, satranç geç, iyi kötü meselesi geç, geç işte falan, kendin olmak geç.
Doğru.
Yani şimdi ama böyle
Evet, araya biraz böyle cinsellik falan katmış.
Evet, o da var. Onu da geç.
O da şey, alakasız filmde çıkan, evet, sahne gibiydi.
Yani hepsini böyle bir geç işte olma. Yani onu da hallet.
Şimdi son şey, oyunculuklarda aklında kalan var mı diye demiştim. Orayı da tamamlarsan süremizin sonuna geldik.
Evet. Oyunculuklar aklımda çok bir şey kalmadı ya. Yani çok böyle yani şey evet dediğimiz gibi orada Cüneyt Köz müydü? Cüneyt Bey neyse, Üstün ha, pardon.
Üstün.
Yani onun ya o oyunculuk da iyi mi bilmiyorum. Şimdi hani iyi oyunculuk tam olarak neye tekabül eder? Yani
Dominant ama yani diğer oyuncularla yan yana koyduğunda
evet daha hani ama belki fazla oynamak da olabilir.
üçüncü akılda kalan olacak.
Yani belki de fazla oynuyor ama hani belki de yönetmen de fazla oynaması istiyor. Şimdi hani burada tam neyi kestireceğim, yani ne diyeceğimizi çok bilemiyoruz. Yani şimdi bazen işte futbolda da vardı ya, adam devamlı şu kaleye şut çeker de out atarsa da sıkıntı yani. O da var. O yüzden oyunculuk olarak ben evet Okan Bayülgen'in sahnede tek kaldığı yerler orayı dolduruyor. Ben onu başarılı buldum. Yani ya Okan Bayülgen'de bir oyuncu potansiyeli <chuckles> şeyi var. Yani var ama işte biraz şey işte Okan Bayülgen'in kendisi dedim ya biraz kendi de öyle yani. Yani onu yapıyor, bunu yapıyor, şunu yapıyor. Diyeceksin ya yapmasın mı? Yapabilir. Ya tam yapabilir ama işte hani bu kolay değil yani. Hani orada mesela işte büyük oyuncu olmak falan başka bir şey yani. Hani ben mesela hani araya hani bir şey var. Mesela Şener Şen'in işte meşhur işte oyununa gitmiştim. Zengin Mutfağı oyununa. Orada mesela hani daha yani daha yani büyük oyuncu o anlamda daha şey yani iyi oyuncuyu görüyorsun. Yani orada mesela daha sakin. Anlatabiliyor muyum? Çok daha sakin yani öyle gereğini yapıyor ve yanındakileri de hani oynatıyor diyelim. Böyle yani şey yok. Ha Okan Bayülgen yani dediğim gibi o Hayko yani ikinci bölümde biraz daha sanki ama Hayko'nun çok iyi değerlendirildiğini düşünmüyorum. Bence Hayko'da daha fazlası var. Ben oyunun organizasyon açısından da Hayko'ya yeterli pasların atılmadığını düşünüyorum. Yani onu da bence bunu bilmiyorum, düşünmesi lazım. Ya şimdi öyle bir şey yapıyorsan dışarıdan Hayko alıyorsan yani onu biraz daha parlatman lazım.
Evet.
Hani belki şunu düşünmüş olabilir. Çok fazla Hayko parlatmayayım. Hani çok Hayko üzerinden dönmesin gibi düşündü. Ama işte bu öyle bir dilemma ki yani o zaman niye o falan yani o zaman daha hakikaten şey bir oyuncu al.
Oyunun afişi bile ikisinin birbirini bağırdığı bir.
Evet. O zaman yani Yani böyle de bir, yani oyunun o anlamda şeyinde de matematiğinde de bence biraz sıkıntı vardı yani Hayko açısından. Okan biraz daha kendi şeyini göstermiş yani kendi özelliklerini. Evet yani bunları söyleyebilirim.
Peki son sorumu sorayım ve kapatalım. Süremiz doldu. 10 üzerinden kaç veriyorsun?
Evet. 6,5 gibi bir şey verebilirim yani. 6 ile 7 arası. Tam 7 değil. Sen ne diyorsun senin puanlama?
Ben de 4,5 diyorum ben sana göre daha yayının en başından beri daha olumsuz
Hı hı.
yerde duruyorum. Yapılan yorumları da aradım. Ciddi manada beğendim diyen pek yok.
Ya şunu eleştiri
Yani 6,5 iyi bir puan oldu.
ya ben şöyle düşünüyorum ama şimdi oyunun
Okan sevinir.
içine girememe eleştirisini hani sen de yaptın. Onu eleştiri görüyorum ama yani bazen de şimdi o da o tiyatro seyircisi de sinema seyircisi gibi düşünmemek lazım ki sinema seyircisi de orada daha vasıflı sinema seyircisi, işte sinefil dediğim onlar tabii farklı yerde de. Yani çok yani orada oyuna giderken hani senin zaten biraz Drakula bilmen, biraz hikayeyi bilmen falan onlar zaten biraz beklenir yani, anlatabiliyor muyum? Yani çok o yüzden içeri giremedim eleştirisi şu olabilir yani hani evet çok dağınıktı. Hani bu söylenebilir doğru. Yani bir dağınıklık durumu var ama o yüzden zaten başta girişte de bir kağıt veriyor ya. Yani mesela o da eleştirilebilir. Yani niye böyle bir kağıda gereksinim duyuyorsun da denebilir ama ya ben hani o kadar
İlk yarı tamamen trende geçti mesela. Trende geçtiğini farkında bile değildik. O kağıt oluyor. Sonra bir ilk oyuncu çıkıyor, anlatıyor, biz trendeyiz falan diyor. Neyse bence süreyi daha fazla açmayalım.
Evet.
Konu konuyu açıyor.
Evet. Tamam.
Drakula için yorumlarınız bu şekilde. Bir dahaki yayında görüşmek üzere.